İslam ve diğer İbrahimi dinlerde adı geçen Peygamber Hazreti Lut'un gönderildiği bir topluluktur. Bu kavim, o dönemde modern Ürdün ile İsrail sınırları arasında yer alan Sodom ve Gomor şehirlerinde yaşıyordu. Kur'an'da, bu kavmin helak edilmesinin temel nedeni olarak ahlaksızlık ve özellikle eşcinsellik ve yol kesicilik gibi sapkın davranışları gösterilir. Kavmin ahlaki durumu. Lut kavmi, ekonomik olarak refah içinde yaşayan bir toplumdu. Ancak bu refah, onları ahlaki çöküntüye sürüklemişti. Kur'an'a göre bu kavmin en büyük günahı, erkeklerin erkeklerle cinsel ilişkiye girmesiydi. Bu, o zamana kadar bilinen ve kabul edilen ahlak kurallarına tamamen aykırı bir davranıştı. Ayrıca misafirlere kötü davranmak, hırsızlık ve yol kesicilik gibi pek çok ahlaksızlık da yaygındı. Hazreti Lut'un tebliği, Allah, bu sapkınlıkları bırakmaları için Hazreti Lut'u onlara peygamber olarak gönderdi. Hazreti Lut, kavmini bu ahlaksız davranışlardan vazgeçmeye ve doğru yola dönmeye çağırdı. Onlara, Allah'ın azabından korkmalarını ve insani fıtrata uygun bir yaşam sürmelerini öğütledi. Ancak kavim, Hazreti Lut'un uyarılarına kulak asmadı. Hatta Hazreti Lut'un evine gelen misafirleri taciz etmeye kalkıştılar. Bu olay, bardağı taşıran son damla oldu. Helakın gerçekleşmesi, Hazreti Lut'un tüm uyarılarına rağmen sapkınlıklarından vazgeçmeyen kavim, en sonunda ilahi azapla cezalandırıldı. Kur'an'a göre, Allah'ın gönderdiği melekler, Hazreti Lut'a ailesini alıp şehri terk etmesini emretti. Lut'un eşi, kavminin yaptıklarına razı olduğu için geride kalacaktı. Şafak sökerken Lut ve iman edenler şehirden ayrıldıktan sonra, Sodom ve Gomor şehirleri gökten inen şiddetli bir azapla helak edildi. Bu helakın nasıl gerçekleştiği, farklı kaynaklarda farklı şekillerde anlatılır. Taş yağmuru, Kur'an'da en sık geçen tasvir, üzerlerine sıcacık balçıktan taşlar yağdırılmasıdır. Bu, şehrin tamamen yok olmasına neden olan korkunç bir doğa olayıydı. Yerin altına geçmesi. Bazı rivayetlerde ve yorumlarda, şehirlerin yerle bir olduğu ve altüst edildiği belirtilir. Bu, şiddetli bir deprem veya jeolojik bir çöküntüyle ilişkilendirilir. Sonuç olarak, Lut kavmi, ahlaki yozlaşma ve peygamberin uyarılarına karşı gösterdikleri inatçılık nedeniyle tarihin en büyük helaklarından birini yaşamıştır. Bu olay, tüm insanlık için bir ibret vesikası olarak kabul edilir ve ahlaki değerlerin korunmasının önemini vurgular.